Her yağmur yağdığında burası suyun içinde kalıyordu.
Yağmur yağıyor, 4 gün sonra bile gelip giremiyorduk. Hep suydu buralara kadar gerçekten.
Eski hali kötüydü. Yerler su içindeydi ve mandalar geziyordu, inekler geziyordu. Biz korkumuza gelemiyorduk buraya.
Eskiden daha kötüydü. Hani böyle topraktı, suydu her taraf. Kullanılmıyordu yani bu kadar.
Beykoz Kılılçlı Parkı baştan aşağı değişti. Kullanım ömrünü tamamlamış olan park tüm alt ve üst yapısıyla tamamen yenilendi. Ve artık çocuklar, gençler, yaşlılar için kısacası her yaş grubuna uygun hale getirildi.
İçerisindeki aslında bütün alanları yeniledik. Çocuk oyun alanı, fitness alanı, basketbol sahası, yeşil alanlar, sert zeminler tamamen yenilendi.
Şu anda çok güzel, aileye hitap eden bir park. Gece de zaten bu masaların hepsi full dolu. Vatandaş geliyor, kafa dinliyor.
Sen burayı seviyor musun?
Seviyorum.
Neden?
Çünkü burada eğleniyorum.
Biz günün her saatinde buradayız diyebilirim. Şu an kahvaltıya geldik. <laughs>
Mesela halı sahamız yapıldı. Senelerdir yapılmayan halı sahamız. Şurada son bir sene içerisinde yapıldı mesela. Gayet güzel oldu. Memnunum.
Şimdi hem çocukların eğlendiği hem yetişkinlerin soğuk piknik yapabildiği güzel bir alana dönüştü.
Oyun oynuyorum. Kaydıraktan kayıyorum. Top sahasına gidiyorum. Yarış yapıyorum. Spor yapıyorum. Böyle daha güzel. Çünkü orada spor aletleri yoktu. Burada spor aletleri var.
Oturaklar olsun, banklar olsun daha güzel oldu. Şimdi çok kalabalık. Herkes tercih ediyor burayı.
Şu an hem veliler için hem çocuklar için çok güzel. Hem yerler çok güzel oldu. Düştükleri zaman canları yanmıyor. Kaydıraklar falan çok güzel. Çok eğleniyor çocuklarımız burada.
16 milyon için çalışıyoruz.